Evet, on beşteyiz arkadaşlar. Yarıçapı R olan çemberin çevresi iki pi R'ymiş. Sinan oğlu Bulut'a topa vurmayı öğretmek için oğluna yarıçapı on beş santimetre, kendisine de yarıçapı yirmi bir santimetrelik toplar almışlar ve bir parka gitmişlerdir. İkisi de yan yana geçmişler, geçmişler ve topların sibopları tam yere temas edecek şekilde yerleştirip topa vurmuşlardır. Toplar dur-, durduğunda yine siboplar başlangıç noktasındaki gibi yere temas etmektedir. Sinan'ın vurduğu topun aldığı mesafe, Bulut'un vurduğu topun aldığı mesafenin altı katı olduğuna göre Sinan'ın vurduğu topun aldığı mesafenin en küçük değerinin milimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. İki tane topumuz var. Sibopları yeniden üst, e, aynı başlangıçtaki gibi olduğuna göre toplarım tam tur atmış durumda. O zaman ne yapmam gerekiyor? Birinci topum iki çarpı üç çarpı on beş yani altı doksan yapar. Diğer topumuza bakalım. iki çarpı üç çarpı yirmi bir. altı ile yirmi biri çarptığımda yüz yirmi altı yaptı. Şimdi ikisi de tam tur attığına göre ikisinin ortak katı kadar bir mesafe geçecek. Bu da en küçük alacağımız mesafe olacak. doksan ile yüz yirmi altının en küçük ortak katını bulmam lazım. Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlar burada mesela burada altı var. Burada da altı var. altıya ikisi de bölünür. Kolaylık olsun diye yazıyorum. on beş, yirmi bir, üçe böldüm beş, yedi, beş, yedi olarak bulmuş olduk. Şöyle çarpıyorum. otuz yaptı. yirmi bir yaptı. Tekrar çarparsam altı yüz otuz olarak bulmuş oluyorum. Şimdi bu altı yüz otuzu bulduk. Bu en kısa mesafe ikisinin topunun tekrar siboplarının aynı anda, e, başlangıçtaki gibi durması için geçen mesafe. O zaman bu Bulut'un aldığı mesafe dersem Sinan'ınki de bunun altı katıydı. Demek ki altı yüz otuzu altı ile çarparsam sıfır, sekiz, otuz altı, bir daha otuz yedi oldu. Bunu biz ne olarak bulduk? Santimetre, ama bizden milimetre cinsinden bilimsel gösterim istiyor. Santimetreden milimetreye geçmek için on ile çarpmam lazım. Milimetre oldu. Bunun bir de bilimsel olması için üç virgül yetmiş sekiz çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, yani cevabımız B seçeneğiymiş diyoruz. on altıncı soruya geçiyoruz arkadaşlar.